Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ağaçların budanması gerekiyor. Öncelikle şu asmalardan başlayacağım. Birazdan nasıl budanır, kaç göz bırakılmalı, keserken dikkat edecek hususlardan bahsedeceğim. Şu anda ay takvimine göre aslında tam zamanı, en doğru budama ay takvimine göre yapılmalı. Eski insanlar bildikleri için her şeyi ay takvimine göre yaparlarmış. Bir şey ekecekleri, bir şey budanacağı, aşı yapılacağı zaman her zaman ay takvimine göre hareket ederlermiş. Biz de aslında doğru olan bu eskilerin yaptığı geleneksel olarak devam ettirmemiz gerekiyor. Çünkü ay takvimi aslında bize her şeyi haberdar ediyor. Neyin ne zaman budanması gerektiğini. Şimdi asmanın budanılması gerekirken nelere dikkat edilmeli? Bunlardan kısaca bahsedeceğim. Şöyle bir bağ makasım var. Testereye ihtiyacınız olursa testere kullanabilirsiniz. Haydi başlayalım şimdi. Bizim yaptığımız 3 göz bırakmak. Peki neden 3 göz bırakıyoruz? 3 göz bırakmamızın sebebi meyvenin daha kaliteli, daha olgun bir halde ürün hasat elde etmemiz. Bu sayede daha kaliteli ürün elde edebiliyoruz. Sonuç olarak bir ağacın veyahut da bir asmanın taşıyabilecek olduğu kapasite meyve sayısı bellidir. Yani çocuk sayısı diye düşünebiliriz aslında meyveyi. Yani herkes taşıyabileceği kadar yük taşımalı üzerinde. Taşıyamayacağı şeyi biz üzerinde istemiyoruz zaten. 1, 2 ve 3. Ben şuradan kesiyorum ve 3 göz bırakıyorum. Odaklama sorunu var. Yani doğru kesim aslında şu şekilde yatay bir şekilde 45 derecelik açıyla kesilmesi lazım. Evet, şu anda kamera odakladı. Allah'a şükürler olsun. Doğru kesim dediğim gibi yatay bir kesim olması lazım. Yani şuradaki 45 derecelik açıyı görüyorsunuz. Şu tohumdan bahsettiğim şuradaki tohum. Buradan bu senenin aslında meyve gözü oluşacak. Bunu siz bu şekilde kestiğiniz zaman, örnek bir kesim göstereyim. Yani şu şekilde düz kestiğiniz zaman burada yağmur yağdığı zaman herhangi bir kırağı oluştuğunda direkt olarak aslında buradaki patlayacak olan gözün üzerine, tomurcuğun üzerine yağmur damlası düşecek ve bu da çürümeye yol açacak aslında. Yani şurada iki tane göz var gördüğünüz üzere, 1 ve 2. Şu iki gözün ortasından şu şekilde keserseniz bu hatalı bir kesim olur. Gözün çok da üzerinden keserseniz hatalı bir kesim olur. Yani şu şekilde direkt üzerinden kestiğiniz zaman bu da bir hatalı bir kesim aslında. Doğru kesim şu şekilde yatay. Kamera odaklanıyor şu anda. Şu şekilde yatay bir kesim yapacaksınız. 3 göz bıraktım ve yukarıda da yağmur damlası düştüğü zaman kesinlikle bu gözümüze zarar etmeyecek. Evet arkadaşlar, zamanında gördüğünüz üzere asmanın üzerine bir ip bağlanmış ve burada bohum, yani boğumlanmış bu ip burada ve asmayı sıkıştırmış. Bu ileride asmanın zarar görmesine neden olabilir. Tabii şu anlık için bir durum yok. Ama kesinlikle ip gibi şeyler buraya bağlanmamalı. Bağlanacaksa üzerine kağıt veyahut da teneke üzerine bağlanıp sıkılmalı. Yani bunun üzerine bir teneke koyup o şekilde bağlanmalı. Tel veya başka bir şey de bağlamayın. Gördüğünüz üzere şurada ince cılız Bunları kesinlikle almamız lazım. İnce bunlar ve hiçbir şekilde faydası yok. İnce cılız şeyler alacağız. Gördüğünüz üzere bu ağacın devamı burada. Şu aşağıya doğru giden dalları kesinlikle alın. Şu şekilde ben bunu buradan aşağıya giden dalı alacağım. Bu asmada aslında en önemli şey. Yani ilerisini görebilmek aslında. Şu şekilde üç göz. Kuru olup olmadığını nasıl anlıyorsunuz? Aslında yaş görene kadar devam ediyorum. Gördüğünüz üzere bu tamamen kurumuş. Sesinden de anlayabiliyorsunuz. Evet, şurada bir yaş gördüm. Ve onu orada bıraktım. Yukarıdaki ince cılız dalları da alıyorum. Evet, şu anda yanlış bir kesimi görüyorsunuz aslında. Neden yanlış bir kesim? Gördüğünüz üzere şuraya yağmur damlası damladığı zaman direkt olarak gözün üzerine nüfus edecek. Bu da bizim istemediğimiz bir şey. Budamayı tamamladım aslında. Şöyle kısaca bir gösterirsek. Gördüğünüz üzere yani en fazla 3 veya da 4 göz bıraktım. Olması gereken 2 veya da 3 göz bırakmak aslında. Şu şekilde budamamı gerçekleştirdim. Böyle boydan boya budamayı tamamlamış oldum. Peki bu budadığımız çelikleri çöpe mi atacağız? Yani bunlar yabana mı gidecek? Tabii ki hayır. Şimdi bu budadığımız çelikleri ne yapmamız gerekiyor? Ondan bir kısaca bahsedeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi basit bir şekilde uygulamaya geçelim. Köyde yapacağınız iş hiçbir zaman bitmez yani. İlla ki bir iş bulursunuz. Budamış olduğum çeliklerim var. Ben şöyle dört gözden kesiyorum. Şu şekilde 4 tane göz oldu. Bunları toprağa gömdüğümüz zaman aslında ne olacak? Çelikle köklendirmiş olacağız. Şöyle bir saksı fidanına da dikebilirsiniz. Göstermek adına ben şöyle dikeyim. Şöyle bir pet şişeyi ben kesmiştim. İki gözünü toprağa gömüyorum. Diğer geri kalan kısmı yukarıda olmuş oluyor. Peki gözlerimiz nerede? Yani bunu çelikle çoğaltma yaparken aslında dikkat edeceğimiz en önemli şey patlayacak olan gözün ters dikilmesi olayı. Ters dikerseniz bu yapraklar ters çıkmış olacak. Bu da hiç istemeyeceğimiz bir durum. Onun için patlayacak olan gözleri doğru diktiğimizden emin olmamız gerekiyor. Şurada aslında daha net gözüküyor. Gördüğünüz üzere patlayacak olan tomurcuk yukarıda olacak. Yani gözümüz yukarıda aslında. Şurada da aynı örneği görebilirsiniz. Yani dikerken tomurcuğun yukarıda olmasına dikkat edin. Ters dikmeyin yani. Şurada da çok net bir şekilde aslında gözüküyor. Ben şu şekilde iki gözü toprağa dikeceğim.
Yani sonuç olarak asma, yemiş, zeytin, incir bunlar çabuk köklenebilen, dut da aynı şekilde çabuk köklenebilen fidanlar. Onun için yani şuraya bir köklendirme sürmenin bir anlamı yok, lüzumu yok. Gereksiz yere ticaretini yapmıyoruz. Buraya bir zarar verirseniz hani burada köklenme olasılığı daha da artacaktır. Burayı biraz zedeleyin. Toprağa girecek olan yeri. Şu şekilde aslında gözler yukarıda olacak şekilde şu şekilde iki gözü ben toprağa dikeceğim. Evet. Aynı şekilde diğer işlemleri de yapabilirsiniz. Yani göze zarar vermemek adına gözün biraz daha bir parmak iki parmak daha aşağısından keserek tomurcuya zarar vermememiz önemli aslında burada. Kabuğu da soyulmasın. Şu anda benim elimde yeteri kadar olduğu için ben sadece göstermek adına yapıyorum aslında. Çünkü dikecek yerim yok. Ne yaptık başlangıçta? Asmalarımızı budadık. Tam tabi asmayı budama zamanında da ay takvimine göre yapmıştık. Tabi bulunduğunuz yöreye göre değişiklik gösterebilir. Şu şekilde en son budamış olduğumuz asmaları da bu şekilde iki göz toprağa dikmiş olduk ve diğer gözler de yukarıda kaldı. Bu tamamen değerlendirme amaçlı aslında. Bugünlük işlerim bitti. Şimdilik Allah'a emanet olun.